Öncelikle şunu söyleyeyim, sevincimiz kursağımızda kaldı diyebiliriz. Sayın Dışişleri Bakanı Haziran ayında Çin'e gittiğinde hemen gittiği zamana denk gelecek şekilde Çin'den ithal edilecek elektrikli araçlara yüzde kırk ek vergi uygulanacağına dair haberle aslında bir anlamda biz hem ikili ilişkilerimizi ülkelerle yürütürüz hem de aynı zamanda eğer ülkemizin ekonomik anlamda bir sıkıntısı varsa onunla da mücadele ederiz şeklindeki bir algıya o zaman kapılmış ve memnun olmuştuk. Ama sonrasında Çin bu sıkışıklığı aşabilmek adına bir milyar dolar yatırım yapmak aracılığıyla bir şekilde Türkiye'nin bu yüzde kırk vergi koyma kararının arkasından dolaşarak aslında yine kendisine bir alan açmaya çalıştı. TOGG birçok zaman siyasi malzeme yapıldı. Biz TOGG'un elbette geliştirilmesi, pazar payının artırılması, daha fazla ihracatın yapılması noktasında elbette farklı düşünmüyoruz. Ama bu tam anlamıyla Çin'in bir şekilde elektrikli araçlarının farklı yollarla Türkiye'ye girmeye devam etmesi anlamına geliyor. Bunun mutlaka denetlenmesi gerekir. Yatırım sabır işidir. Eğer biz bu yatırımı doğru bir şekilde, doğru zeminde yürütmeye devam etmezsek bir süre sonra TOGG'da hem içerideki yatırımcılar hem piyasa bundan olumsuz etkilenecek ve aynı zamanda biliyorsunuz elektrikli araçların en önemli problemi menzil problemidir. Eğer bu menzil problemiyle ilgili de gerekli teknik destekler yerine getirilmezse bir süre sonra bu ölü yatırıma dönecektir. Şimdi yüzde otuza kadar indirilmesi, yani yüzde seksenden plug-in denilen hibrit araçların yüzde seksenden yüzde otuza kadar indirilmesi hedefleniyor. Bunu biz doğru bulmuyoruz. Sözleşmenin detaylarında neler var? Bu yatırım amacının arkasında neler var tam olarak bilmiyoruz. Çin'i tamamen korumacı mantıkla bir noktaya taşıdığından endişe ediyoruz. Gerekli korumanın yapılması gerektiğini ve TOGG'a gerekli desteğin sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Biraz önce değerli milletvekilimizin ifade ettiği gibi burası tam anlamıyla daha yeni emeklemeye başlayan bir sektör ve Türkiye'nin uzun zamandan beri üzerinde konuştuğu, odaklandığı bir sektör. Böyle bir sektörü hemen doğmadan boğacak şekilde bir anlayışla biz şayet bunu bir yem gibi kullanıp başka yatırımcıyı Türkiye'ye çekmek adına, o da hangi şartlarda çekileceği belli olmayacak şekilde yaparsak biz burada bunca verdiğimiz emeğin maalesef sonuçlarını tam olarak alamamış oluruz ve burada bize düşen, parlamentoya düşen bununla ilgili gerekli araştırmanın yapılması, TOGG'la ilgili gerekli denetimlerin, Ar-Ge faaliyetlerinin daha da geliştirilmesiyle ilgili üzerimize düşeni yapıp bu araştırma önergesine evet demektir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.